Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yufka yapımının tarifini paylaşacağım. Malzemelerim un, tuz ve ben yoğurdun suyuyla hamurumu yaptım. Ee, şimdi yoğurdumun suyunu hamuruma yavaş yavaş ilave ediyorum. Ve hamurumu yoğurmaya başladım. Çok güzel yumuşacık bir hamur elde etmemiz lazım. Bu şekilde yoğuruyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Şimdi tezgahın üzerine tekrar iyice kıvam alana kadar yoğuruyorum. Muhakkak tavsiye ederim arkadaşlar. Dışarıdan yufka almanıza hiç gerek yok. Yani çok az bir e, hamurla, hatta bunun içine ben yoğurt suyuyla yoğurdum. Direkt un, tuz suyla hamur elde edebilirsiniz. Yumuşacık. Bu şekilde bezelerimi aldım. Şimdi yufkalarım on on beş dakika bezeleri aldıktan sonra beklettim. Hani içinde maya yok ama olsun, yine de dinlenmesi lazım hamurumuzun. Bu şekilde açıyorum. Ben bugün yufkalarımı açtıktan sonra size daha önce tarifini verdiğim yoğurt çorbası ve airfryer'da yaptığım patateslerle servis yapacağım. Yaklaşık olarak yirmi sekiz tane bezem oldu. Ee, cevizden biraz büyük bezeler yaptım. Evet, yufkamı görüyorsunuz. İncecik açıldı. Tavamın büyüklüğünce açıyorum. Siz de tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi o şekilde de alabilirsiniz. Ve son bezemi açıyorum. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Sulu yemeklerin yanında, kahvaltıda yani muhakkak olması lazım diyebileceğim bir tarif sizlerle paylaşıyorum. Görüyorsunuz yufkamı.
Arkadaşlar yufkam bitti. Tamamını açmış oldum. Bu yumuşacık yufkalarım. Sizlere tavsiye ederim yapmanızı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.